Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çorapla örgü yapmayı deneyeceğiz. Yani örgü derken açınca dalgalı olmaya çalışacağım. Ben diğerini böyle güzelce yaptım. Ee, şimdi aslında daha önceden denemiştim ama bende olmamıştı. Sonra yeni bir taktik öğrenip bu sefer örgü şeklinde deneyeceğim. Malzemelerimiz, benim stickerlı yaptığım bir sum var. Yani suda bildiğimiz içine sadece su koydum. Bir de böyle bir toka. Daha sonra çorabımı hemen bunu geçirip geliyorum. Arkadaşlar taktım. Şimdi ben bunu şu saçıma takıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktım. Hemen örgü işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an örmeye başladım. Ee, böyle örüyorsunuz. İsterseniz daha yavaş halde daha sonra videoda gelir. Örüyorum şu an. Böyle. Arkadaşlar şu an ördüm. Topuz yapmadım çünkü bir şey unuttuk. Bu suyu bu saçlı yerlerimize sıkıp geliyorum. Part iki arkadaşlar akşam gelecek. Yani akşam saat sekiz dokuz gibi gelecek. Yani eğer olmazsa yarın sabah uyanır uyanmaz yapacağım ve yatana kadar böyle duracak. Hemen şu an topuz yapacağım, suyu ıslat. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ördüm. Ama nedense şu daha güzel oldu, bu daha kötü oldu. Sularımızı hemen tekrar sıkalım. Ve dört beş saat sonra part iki gelecek. Bye.